Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz iki şiş örgü modelini çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte 36 ilmekle örgümüze başlıyoruz. Hepinize kolay gelsin. İlmeklerimi bu şekilde şişimin üzerine hazırladım. Örneğimiz biraz uzun sürecek. O yüzden ilmeklerimizi atarak başladık. İlk ilmeğimi örerek alıyorum. İlk sıramda bir tane ters kenar ilmeğim olacak. Ve hemen sonrasında örneğimize başlıyoruz. Arkadaki birinci değil ikinci ilmeğimizi, arkadaki ilmeğimizi ön tarafa alıyoruz. Ve ikisini birlikte alacağız. İkisini birlikte aldık. Bir kez artırma işlemi yapıyoruz. Hemen sonraki ilmeğimizi tek olarak düz ördük. Tekrar bir tane artırma işlemi yapıyoruz. Ve buradaki iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Yer değiştirmedik. Hemen sonrasındaki iki ilmeği az önce yaptığımız gibi arkadaki ilmeği ön tarafa, ön taraftan takıyoruz. İkisini birlikte aldık. Bir kez daha artırdık. 7 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Artırma işleminden hemen sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ördük. Bir tane artırdık. Hemen sonrasındaki iki ilmeğimizi yer değiştirmeden bu şekilde aldık. Sonrasını iki ilmeğimizi yer değiştirerek ikisini birlikte alacağız. Bir kez artırıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. İkinci örneğimize başladık şu an. Bu noktadan sonra ikinci örneğimiz. Tekrar artırma işlemi yaptık. Tekrar iki ilmeğimizi birlikte aldık. Sonrasındaki iki ilmeğimizi birlikte alırken yer değiştiriyoruz. Ön tarafa aldık ve birlikte kapattık. Tekrar artırma işlemi ve 7 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düzümüzü ördük. 2, 4, 6, 7. Bir kez artırdık ve buradaki iki ilmeğimizi yer değiştirmeden bu şekilde aldık. Kenardaki iki ilmeğimizi ilkini ters örüyoruz ve sonrasını arka taraftan, ortadan ve üstten aldık.
Birinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Arka taraftayız. İlk ilmeğimizi boşaldık. Sonrakini düz olarak düz görüyoruz. Düz ördük ve tamamını son iki ilmek kalana kadar ters örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi ilmek alış şekliniz nasılsa o şekilde örebilirsiniz. Ters örgü yapıyoruz. Tamamını ters olarak örelim. Ters olarak sıramızı tamamladık. Son iki ilmeğimizi düz görüyoruz. Düz ördük. Kenar ilmeklerimiz arka taraftan girip üstten aldık ve bitirdik sıramızı. Ön taraftan ikinci sıramızdayız. Hemen ilk tersimizi ördük. Kenar ilmeklerimizi tamamladık. Başlangıçta yaptığımız işlemin aynısını tekrar ediyoruz. Arkadaki ilmeğimizi öndeki ilmeğimizle yer değiştiriyoruz. Ön tarafa aldık ve ikisini birlikte alıyoruz. Örgümüz bitene kadar bu kısımdaki ve bu aradaki kesme işlemleri hep aynı şekilde devam edecek. Bir kez doladık. Düz olan ilmeğimizi düz olarak ördük. Bir kez daha doladık ve burada önceki sırada yaptığımız gibi iki ilmeğimizi yer değiştirmeden aldık ve sonrasını yer değiştiriyoruz. Yine ikisini birlikte alacağız. Tekrar artırma işlemini yapıyoruz. Buradaki 7 tane düzümüzü küçültmeye başlayacağız. Kenardaki ilk iki ilmeğimi birlikte aldım. Araya 3 tane düz, 1, 2, 3 düzümü ördüm ve son iki ilmeğimi yer değiştirerek birlikte alıyorum. Yer değiştirdim. 7 ilmeğimizi 1, 2, 3, 4, 5 ilmek yaptık. Tekrar artırma işlemimizi yaptık. Buradaki iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Yer değiştirmedik. Arkadaki ilmekle öndeki ilmeği yer değiştiriyoruz. İki kesme işlemini birlikte yapıyoruz. Yan yana yapıyoruz birlikte derken. Ve aldım. Tekrar artırma işlemini yapıyoruz. Arada bir tane düzümüz vardı. Yine düz olarak ördük. Tekrar artırdık. Buradaki iki ilmeğimizi yer değiştirmeden örüyoruz. Arkadakini yer değiştirerek ikisini birlikte alıyoruz.
Ve tekrar artırma işlemimizi yaptık. Yine 7 tane düzümüzü önce bu şekilde 2 ilmeğini aldık. 3 tane düz, 1, 2, 3 ve kenardaki 2 ilmeğin yerini değiştirerek 7 ilmeğimizi 5 ilmek yaptık kesmelerle birlikte. Tekrar artırdık. Ön yüzümüzdeki ikinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Arka sıramız yine aynı şekilde, bir öncekinde ne yaptıysak yine o şekilde devam edecek. Kenardaki ilmeklerimizi düz, diğer tarafının tamamını ters olarak örüyoruz son iki ilmeğimize kadar. Sıramızı ters olarak tamamladık. Kenar ilmeklerimizi de örerek arka sıramızı bitirmiş olduk. Ön yüzümüzde 3. sıradayız. Yine terslerimizi ters olarak ördük. Buradaki ilmeğimizi yine değiştiriyoruz aynı şekilde. Daha önce de demiştim, örgümüzü tamamlayana kadar bu işlemler hep aynı şekilde devam edecek. Sadece yapraklarımızın şekli değişecek. Bir tane artırdık. Bu noktaya, daha önce düz olarak devam ettiğimiz noktaya artırma işlemini saymıyoruz. İçinden girdiğimiz 1, doladık, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar 7 ilmeğe çıkardık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir kez daha artırma işlemini yapıyoruz. Burada ve buradaki artırma işlemlerimiz de hep aynı şekilde devam edecek. İkisini birlikte aldım. Arkadaki ilmeği ön taraftan ön kısma tekrar takıyorum ve ikisini birlikte alıyorum. Bu çubuklarımızın da şekli hiç değişmeyecek ve artırma işlemleri hep iki tarafında olacak. Ve sonrasında artırma işlemimizi yaptıktan sonra buradaki kesme işlemine devam ediyoruz. İkisini birlikte aldık. Ortadaki ilmeğimizi ördük bir tane ve kenardaki ilmeğimizi yer değiştirerek ikisini birlikte alıyoruz.
Bu kısımda 3 ilmeğimiz kaldığında burada artırma işlemine başlıyoruz. Diğer yaprağımızı yapmaya başlıyoruz. Tekrar bir kez doladım. Ara çubuklarımızı bu şekilde devam ediyoruz. Arkadakini öne aldık. Birinin yönünü değiştirmiyoruz, diğerini değiştiriyoruz. İkisini birlikte aldım. Artırdım. Bir ilmeğimin içinden 7 ilmek yapacağım. Bu aradaki düzümüz. Artırma işlemimiz tamam. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 defa 7 ilmek çıkarmış olduk bir ilmeğimizden. Artırıyorum ve hemen sonrasında kestim. İlmeklerimi yer değiştirdim. Üçüncü sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Artırıyorum. 2 ilmeği birlikte alıyorum. Yaprağın biri biterken diğerine başlamış oluyoruz. Bu örneğimizde ilmek sayılarımız bir azalıp sonra tekrar aynı noktaya geliyor. Son iki ilmeğimiz ve arka tarafımızı yine aynı şekilde yapıp ilk noktamıza geliyoruz. Arka tarafı tamamını ters olarak ördük. Kenardaki ilmeklerimiz hariç düz olarak. Bu sırada ilmek sayımız 40'a çıktı. Tekrar dönüyoruz. İlmek sayılarımız 36'dan 40'a, sonra geri tekrar 36'ya düşerek devam ediyor. Çok fazla fark etmiyor örnekten dolayı. O açıdan korkmanıza gerek yok. Çirkinlik vermiyor yani örneğimize. Azalıp çoğalması çok sayıda değil zaten. Tersimizi ördük. Yine buradaki ilmeklerimizi yer değiştiriyoruz. İkisini birlikte alıyoruz. Artırma işlemimizi yaptık. Buradaki 7 ilmeğimizi 7 ilmek olarak düz öreceğiz. 1 2 3 4 5 6 7. Tekrar artırma işlemimizi yapıyoruz. 2 ilmeğimizi birlikte aldık.
Yer değiştirdik. Yine birlikte aldık. Burada artık bir ilmek kalacak. Ortadaki ilmeğimizi bu şekilde şişimizden alıyoruz. Diğer şişimize geçirdik ve tekrar aynı şişimize geçiriyoruz. 3 ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Orta kısmın düzgün görünmesi için yer değiştirerek aldık. Artırma işlemimizi yaptık. Kesme işlemlerimiz aynı şekilde devam ediyor. Hemen arkadaki ilmekle öndeki ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. İkisini birlikte alıyoruz. Bu kısımda hangi işlemleri yaptıysak bu kısımda da aynı işlemleri yaparak sıramızı tamamlıyoruz. İkinci örneğimizde de aynı işlemleri yaparak sıramızı tamamladık. Arka tarafımız yine aynı şekilde, kenardaki ilmeklerimiz farklı, diğer kısımları ters olarak örüyoruz. Sondaki iki ilmeğimizi de bir düz ve kenar ilmeği olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Arka sıramızı tamamladık. Örneğimiz tekrar 36 ilmeğe düştü. Devam ediyoruz. Yine kenar ilmeğimizi aldık. Kenardaki kesme işlemimiz aynı şekilde. Artırma işlemimizi yapıyoruz ve bu sırada da 7 tane örüyoruz düzümüzü. Kesme işlemine başlamadık yaprak için. 7 tane düz ilmeğimizi ördük. Tekrar artırma işlemimizi yaptık. Aradaki çubuklarımız ya da balık sırtı gibi ilerleyen çizgilerimiz. Sıramız hiç değişmiyor. Sağında ve solunda artırma işlemi, kesme işlemlerimiz de aynı şekilde. Ortadaki düzümüzü düz olarak aldık. Pardon, artırma işlemi yapmayı unuttuk. Bir tane artırdık. Bir düz, bir tane artırdık ve kesme işlemi. Bir örneğimizi bu şekilde hazırladık. Buradaki yaptığımız işlemin aynısı bu noktadan devam edecek.
İki ilmeğimizi birlikte aldık. Tekrar yine 7 tane düzümüzü örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Artırma işlemimizi yaptık. 2 ilmeğimizi birlikte aldık. Arka taraftakini öne alıp ikisini birlikte kesiyoruz. Bir tane artırıyoruz. Bir düzümüzü tek olarak ördük. Tekrar artırdık, kestik ve sıramızı tamamlamış olduk. Arka sıramızı daha önce yaptığımız gibi örüp başlangıç noktamıza geliyoruz. Arka sıramızı tamamladık. Dönüyoruz ve bu sırada bu kısımda yaptığımız işlemleri yapacağız. Yaprağımızı kesmeye başlıyoruz. Kenar kısımlarımız yine aynı şekilde devam edecek. Bir tane ters yer değiştiriyoruz. Çubuklarımızdaki işlemlerimiz hiç değişmiyor. Tekrar bu sırada yaprağımızı küçültüyoruz. Yer değiştirmeden aldık. 3 tane arada düz, 1, 2, 3 ve hemen arka taraftaki ilmeği ön tarafa alıp 2 ilmeğimizi birlikte aldık. Tekrar artırma işleminden sonra kestik. İkisini birlikte alıyoruz. Kestik. Tekrar aradaki bir düzümüz, artırma işlemini yapıyoruz ve ikisini birlikte aldık. Bu kısımda hangi işlemleri yaptıysak aynı şekilde bu kısımda da yapıyoruz. Önce iki ilmeğimizi yön değiştirip alıyoruz, artırıyoruz. İki ilmeğimizi yön değiştirmeden aldık. 3 tane düz, yön değiştirdik ve tekrar aradaki çubuklarımızı yapıyoruz. Sıramızı tamamladık. Bu sırada ilmek sayımız 32'ye düştü. Arka tarafı yine aynı şekilde yapıyoruz. Tamamını ters örüyoruz. Kenar ilmeklerimiz hariç. Boşaldık, düz ördük ve hepsini ters olarak örüyoruz.
Kenarda yine aynı işlemleri yapıyoruz. Bir ters, yer değiştir, İkisini birlikte al. Tekrar artırma işlemi. İki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Yaprağımızı tamamlıyoruz. Bir sıra sonra tekrar düzgün durması için yaprağın kenarındaki ilmeğimizi yer değiştirdik. 3 ilmeğimiz kaldığında diğer yaprağımızın başlaması gerekiyor. Tekrar kestik. İkisini birlikte aldık. Tekrar artırma işlemimizi yaptık ve ortadaki tekli ilmeğimizin içinden 7 tane ilmek alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ilmekten sonra tekrar artırdık. Daha önce de yapmıştık bu işlemleri. Yer değiştiriyoruz. 2 ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Tekrar artırdık. Yaprağımızı kesmeye devam ediyoruz. Bir ilmek düz. Kenardaki ilmeği yer değiştirip ikisini birlikte aldık. Tekrar artırma işlemini yaptık. Kestik. Yer değiştirip kesiyoruz. Sonrasında artırma işlemi ve bir ilmeğimizin üzerinden 7 tane ilmek alıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. Örneğimiz bu şekilde birbirini tekrar ederek devam edecek. İlmek sayılarımız azalıp çoğalıp tekrar aynı noktaya geliyor. Örnekte çok fark etmiyor. Hafif dalgalanmalar oluşturuyor. Umarım düzgün bir şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmayan arkadaşlarım abone olursanız çok sevinirim. Benim için çok değerli. Arka sıramızı ters olarak tamamlıyoruz.
Arka sıramızı tamamladık. Yine aynı şekilde bu noktada yaptığımız işlemi burada yapıyoruz ve burada yaptığımız işlemi de bu şekilde yapıyoruz. Örneklerimiz bu şekilde peş peşe devam ediyor. Yaprağımızı tekrar orta kısmını görelim. Sadece ortadaki ilmeğimizi ön tarafa alıyoruz ve üçünü birlikte alıyoruz. Tekrar artırdık ve ördük. Burada herhangi bir işlem yapmadan 7 ilmeğimizi örüyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda yeni örneklerle buluşmak üzere. Hepinize kolay gelsin. Sağlıkla iyi günlerde kullanın. Hoşça kalın.